Hoş geldin kızım. Aç mısın? Bir şey yemek ister misin?
Bak, buraya baba kız gibi yemek yemeye falan gelmedim. Ne söyleyeceksen söyle, ben de gideyim, olur mu?
Seni zorlamak niyetinde değilim. Ama aklında soru işareti kalsın istemiyorum. Ne bilmek istiyorsan ben sana anlatmaya hazırım.
Annem başka bir şey söylüyor, sen bambaşka bir şey.
Ya annenin bana olan öfkesi aklımı karıştırıyor tabii.
Annemin öfkesi şu an benim öfkemle karşılaştırılamaz bile.
Ben senin öfkenle de baş etmeye hazırım. Yeter ki senin yanında olmama izin ver.
Yıllarca bir kızın olduğunu unuttun. Aklına bile gelmedi.
Ya ben aramaya çalıştım.
Bak, aynı şeyleri bir daha duymak istemiyorum, tamam mı? Ne sen, ne söylersen söyle işim soğumuyor. Hazmedemiyorum. Ya ben küçük bir çocuktum. Hiç mi özlemedin? Hiç mi?
Sen benim kızımsın Cansu. Hiç kimse seni benden daha çok sevemez.
Buna gerçekten inanmamı bekliyor musun?
Buna inanman için elimden ne gelirse yapacağım.